Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber hangi ünlü ile kardeş olmalıydın testini çözüyoruz, çözüyoruz arkadaşlar. Ee, evet bakalım hangi ünlü ile kardeş olmalıymışım. Bakalım kayıp kardeşimizi bulacağız arkadaşlar. Evet, bu videoda kayıp kardeşimizi bulacağız. <laughs> Kay- kardeşim hangi hangi ünlü benim kardeşim? Neredesin? Bir dakika, mouse'u bulamadım lan bir an. Heh. Şimdi arkadaşlar evet, testimize başlıyoruz. Ama başlamadan önce bu tarz videoları seviyorsanız arkadaşlar aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Ee, ve test önerileriniz varsa onları da yazabilirsiniz. Evet, şimdilik hangi ünlü, hangi ünlüyle kardeş olmalıydın? Öncelikle şu dizi film karakterlerinden hangisi yakın dostun olsun isterdin? Hem hangisini isterdim? Şimdilik çoğunu hatırlamıyorum. Hepsinin yüzü tanıdık tabii ki. Ee, ama bak bunları falan filan tanıyorum da. Ay, Walter White mı olsa ya? Walter, Walter White. Nasıl okunuyor lan ismi? Doğru okuyorum bilmiyorum ki. Ee, hadi bakalım bu olsun. Neyse, bir yakın geldi böyle. Bir, ne yani, onu bir seçtim bakalım. Peki hangi dizi film, dizi film karakteri ile hiçbir şekilde karşılamak, karşılaşmak istemezdin? Hem. Vallahi şimdilik sıkıntı. Vallahi hepsi birbirinden sıkıntı. Hadi bununla karşılaşmayalım bari. Ne bileyim. Şuna da karşı <laughs> burunsuz. Ee, bununla, bununla karşılaşmayalım bari hadi. Peki söyle bakalım, kardeşim var mı? Kardeşim var. üç tane ablam var. Kardeşim var, iyi anlaşıyoruz. Kardeşim var, pek anlaşamıyoruz. Kardeşim var, iyi anlaşıyoruz. Yani hepsiyle de anlaşıyoruz. İyi bir arkadaş ya da kardeşte olması gereken özellik sence nedir? Sırdaş olmalı, güvenilir olmalı, eğlenceli olmalı, paylaşımcı olmalı, zeki olmalı, yardımsever olmalı. Sırdaş olmalı olabilir, güvenilir olmalı olabilir, eğlenceli, eğlenceli olmalı ya. Ne bileyim, bence eğlenceli olmalı arkadaş. Eğlenceli olmalı, evet. Zor bir soru, zor bir tercih sorusu. Hangisini tercih edersin? yüz bin T L'ye sahip olmak, on yıl geriye gitmek. Hem yüz bin T L'ye sahip olmak, on bin, on, on bin ne ya? on yıl geriye gitmek. Bak bilemedim. Şimdiki şu anda on yedi yaşındayım desek, on sekize girmeye az kaldı. Şimdi on yedi yaşındayım desek, ee, on yıl gerisi yedinci sınıf. yedinci sınıf değil. Yeş- saat... Lan kafam durdu ya. yedinci yaşım işte. Allah'ım benim beynim durdu arkadaşlar. Şu an gecenin altısı. Gecenin değil, sabah olmuş. Sabah altı. <laughs> Öyle video çekiyorum. Beynim durmuş durumda. Ee, video depoluyorum biliyorsunuz. İstanbul İzmir'e gideceğim için video depoluyorum. Gerçi siz bunu daha ben İzmir'deyken, İstanbul'dayken izliyorsunuz belki de. Ee, şimdi on yıl geriye gitmek. Abi ben yok ya, şu an bence gayet güzel. Ama bak bazı sorunları sorunlar için böyle sorunları ne bileyim bazı şeyleri götürmek falan olsa, bazı sıkıntıları falan düzeltmek olsa olabilir ama on yıl geriye gitmem şu an benim için ne bileyim anlamsız. yedinci yaşıma geri dönsem Okul birinci sınıfa geri dönüyorum resmen ya. Birinci sınıfa geri dönüp ben ne yapayım? Ulan lise bitmiş. Ee, üniversiteye başlayacağım. Ben niye <laughs> tekrardan birinci sınıftan tekrar başlayayım? Hayır. yüz bin T L'ye sahip olayım madem. Allah Allah. Niye on yıl geriye gideyim ki? Ha bak şöyle bir otuz yaşında falan olsam on yıl geriye git dese tamam. Ama zaten on yedi yaşındayım. on yıl geriye gidip yedinci yaşına gelmek istemiyorum. Yok, yüz bin T L tamam. Kardeşin olsa hangi ismi olsun isterdin? Kardeşim olsa mı? Kardeşim var zaten. Bakayım. Ee, kardeşlerimden ismi olan var mı burada? Yok. O zaman küçük bir kardeş, ben herkes benden büyük ya. Şimdi üç tane ablam var. Küçük küçük kardeşim yok yani. En küçük benim. Benden küçük bir kardeşim olsa kız kardeşim olsun isterdim. Böyle abi abi diye gelsin böyle. Abilik yapayım ona, tamam mı? Öyle bir şey isterdim. Onun da adı ne olsaydı? Tuğçe, Aslı, Zeynep. Aslı. Aslı olsun. Zeynep de olabilir. Aslı olsun hadi. Tamam, Aslı olsun böyle. Aslı adında bir küçük kardeşim olsun. Tamam. Hayatın roman olsa kim yazmalı? Orhan Pamuk, Ahmet Altan, Ahmet Pük- Vallahi şimdilik bilemedim. Bilemedim. Hangisi yazsın ya? Hangisi yazsa ki? Hadi gözüm şöyle kapalı seçeceğim lan. Şans eseri olsun. Hoppa. Seçememişim. Oo, şöyle çeviriyorum, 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 çeviriyorum. Tıkladım mı? Tıkla. Ya gene ben git buna gelmişim. Bunu seçmeyelim dur. Şimdi tam bu ortada ya. Şöyle şöyle çeviriyorum galiba. Şöyle şöyle çevireceğim. Heh. Hoppa. Emrah Serbest. Tamam. Emrah Serbest yazacakmış arkadaşlar. Hadi, hadi. Emrah Serbest yazsın o zaman. Tamam. Peki. Tamam. Günlük hayatta en çok evet mi diyorsun, hayır mı? Ha. Bilmiyorum ki. Evet. Hayır. Evet. Hayır. Bilmiyorum ki ya. Hemen hemen aynıdır herhalde. Bilmiyorum ki. Ne bileyim. Allah Allah. Hangisi ana dil gibi konuşmak isterdin? İngilizceyi. Evet. İngilizceyi ana dilim gibi konuşmak isterdim. Sonuçta ortak dil. Ee, ne bileyim şunlardan, şunlardan bir tanesini direkt konuşsam pek bir şey yaramazdı herhalde. Rusça da olabilir. Bak Rusça işe yarar. <laughs> Yok yok. İngilizce tabii ki de. Ee, İngilizceyi ana dilim gibi konuşmak isterdim. Kesinlikle İngilizce eğitimi de alacağım zaten. İngilizcem benim berbat ötesi biliyorsunuz. Ama İngilizce kesinlikle öğrenmek istiyorum. İngilizce. Evet. Son olarak hangi doğaüstü güce sahip olmak isterdin? Oğlum <laughs> güzel, ne güzel gülüyor lan. Hayvanlarla konuşabilmek, zamanı durdurabilmek, on saniye sonrasını görebilmek. Oğlum on saniye sonrasını görebilmek insana kafayı yedirtir lan. Düşünsenize arkadaşlar, böyle bir kaza olacak, bir şey olacak. Yani kötü bir şey olacak, siz onu on saniye öncesinden görüyorsunuz. Abi ne bileyim, insanın kafayı yer ya. Yok, o çok kötü bence. Gördüğün, ok- okuduğun hiçbir şeyi unutmamak. Bak bu çok güzel. Okuduğun hiçbir şeyi unutmamak bence güzel. Fiziksel acı hissetmemek, bak bu da güzel. Fiziksel acı hissetmemek abi çok güzel lan. Su üstünde yürüyebilmek.
Bilemedim. Hayvanlarla konuşabilmek güzel. Zamanı durdurabilmek de güzel. Bak zamanı durdurabilmek güzel ya. Zamanı durduracaksın. Zamanı durdurabilmek evet. Ama zaman dururken biz hareket ediyor olacağız mı? Olacağız büyük ihtimal. Zaman durdurabilmek olsun ya. Cem Yılmaz. Arkadaşlar Cem Yılmaz kayıp kardeşim çıktı. Cem Yılmaz'la biz ne zamandır kardeşiz? Senin kardeşin pek tabii ki bir Cem Yılmaz olmalı. Ne? Kardeşin pek tabii ki. Senin kardeşin pek tabii ki Cem Yılmaz olmalı ne demek ya? Pek tabii ki ne ya? Cümle bozukluğu yok mu orada? Senin kardeşin pek tabii ki Cem Yılmaz olmalıydı. Olmalı. Allah Allah. Neyse. Her şeyden önce sıra dışı bir zekam var. Teşekkür ediyorum. Ee, senin kardeşin olacak kişi de tabii ki kıvrak zekalı olmalı. Kesinlikle Cem Yılmaz çok zeki bir insan tabii ki de. Ee, mizahınızla birbirinize zekası okuyacak, okşayacak, birlikte kahkaha tut- tufanına dalacaksınız. Ben eğlenceli olsun istedim ya, ondan mı Cem Yılmaz'ı seçti? Eğlenceli olmayı dur bakalım. Yar, sırdaş olmalı desem Yıldız Tilbe. Vay! Yıldız ablam be. İşte bak. Bak bu da olur. Bu da olur Yıldız ablam. İşte bu. Bak bu da olur. Senin kardeşin kesinlikle Yıldız Tilbe olmalı. Çünkü kardeş dediğin insanın yanında rahat olabilmelisin. Seni yargılaymayan kendin gerçek. Abi Yıldız Tilbe bak. Ne bileyim güzel kardeş olur bak. Ondan sonra eğlenceli dediğim için bakın şeyi seçmiş. Cem Yılmaz'ı seçmiş. Oradan başka bir şeyi seçsem. Nerede? Ee, zeki olmalı. Yardımsever olmalı desem yine Yıldız Tilbe. Başka, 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 başka. Neredeydi lan o? Heh. Paylaşımcı olmalı desek yine Yıldız Tilbe. Eğlenceli de ve Zeki'de de büyük ihtimal. Zeki'de de Cem Yılmaz'ı seçer büyük ihtimal. Zeki nerede? Hop. Ana yine Yıldız Tilbe. Cem Yılmaz'ı bir eğlenceli de seçmiş demek ki. Vay be. Cem Yılmaz arkadaşlar bizim kayıp kardeşimizmiş. <laughs> Cem Yılmaz benim kardeşim olmalıymış. Vay be. Hadi o zaman. Bir test daha çözelim. Şöyle rastgele. Hangi içeride karakterisin? Hadi bakalım, merak ettim ben. Sarp'ım ben. Sarp'ım. Sarp sarp. üç numaraya vursam ne hale dönerim kim bilir ama olsun ben Sarp'ım. <laughs> Dur bakalım hangisi çıkacağız çok merak ettim. Öncelikle cinsiyetini öğrenelim diyor. Evet, erkek. Ahlak üzerine söylenen bu sözlerden hangisine en çok hak veriyorsun? Ahlakta sanatta olduğu gibi hiç konuşulmaz ancak yaşanır. Ee, yüz kızartıcı şeyler halkın genellikle tasvip edildiğinde artık yüz kızartıcı olmazlar. Hakla, ahlak duygusunu kontrol eder. Bir milletin ahlaki dişleri gibidir. Çürüdüğün nispet acısını hisseder. Ahlak kanunlarını çiğnemeye hiç gelmez. Hemen ölçülerini alırlar. Birincisi, ahlak da sanat olduğu gibi hiç konuşulmaz. Ancak yaşanır. Evet. Öfkeni bir doğa olayına benzetsen hangisi olurdu? Öfkemi mi? Ee, öfkemi bilemedim. Hortum, kasırga, yıllar süren bir kuraklık. Ne bileyim, benim öfkem girip dışarı patlamam ben. O yüzden volkan patlaması olmasın. Yani öfkemi içimde yaşarım büyük ihtimal. İçime, içime atarım. O daha kötü aslında ama öyle yani. Ee, hortum, kasırga, deprem, yıldırım, yıllar süren bir kuraklık. Hadi olsun.
Düşmanlarından nasıl kurtulursun? Dan dan dan. Taktik maktik yok. Dan dan dan. Döverim net. <laughs> Döverim. Nokta net. Abi adam net cevap vermiş ya. Döverim. Bir damlası yeter. Oha. <laughs> Kaza süsü veririm. Elimi kirletmeden. Vay, parayı veriyor, elini kirletmeden hallediyor. Düşmanlarımı nasıl kurtulurum? Abi katanayla zarifçe. Katanayla zarifçe nasıl kurtulacaksın lan? Şey geldi aklıma. The Walking Dead'de. Adı, adını unuttum lan. Lan karakterin adını unuttum. M ile baş adını unuttum. İşte kılıç kullanan var ya, anladınız siz. Ee, dan dan dan. Silah ne bileyim en temiz lan. Allah Allah. Hoşlanacağın insanına mutlaka olması gereken özel, özellik hangisini? Peki şefkat, zeka, mizah, güzellik, zenginlik, hırs. Hem. Şefkat, zeka, mizah, güzellik, zenginlik, hırs. Hiç kaybedecek hiçbir şey olmayan koca bir hiç. Hiç kaybedecek hiçbir şey olmayan koca bir hiç. Bu sahneyi hatırlamıyorum lan ben. Ha, gerçi ben içeride izlemiyorum ki ben ya. Böyle ilk birkaç bölümünü izlemiştim, sonra izlemedim nedense. Ne bileyim, televizyona bakmıyorum ya. Televizyona gidip de televizyon odasına gidip de izlemeye üşeniyorum. O derece yani, düşünün. Şefkat olsun ya. Ne bileyim, şefkat şefkat. Mizah da olabilir. Zeka da olabilir. Şefkat. Zeka, mizah. Şefkat, zeka, mizah. Güzellik, zenginlik, hırs. Bunlar üçü zaten en önemsizleri. Şefkat, zeka, mizah. Hmm, şefkat olsun ya. Aynen şefkat olsun hadi. Şöyle yüreğini eriten, içini titreten manzarayı da seç hele. Hmm. Abi bu tabii ki de ya. Bu tabii ki de ya. Abi şu manzaradan daha güzel bir manzara var mı Allah aşkına ya? Şu yaşa gelip de ne bileyim, çok güzel gerçekten. En güzel manzara tabii ki. Son olarak da bir leplik, leplik ne ya? Replik seç ve bu videoda konuşamadım ben. Bu videoda konuşamıyorum. Son olarak da bir replik seç ve bu işi burada bitirelim. İnsanın tek bir düşmanı varmış, o da kendisiymiş. Gökyüzünde kıymetini, gökyüzünü kaybedince anlıyorsun. Son olur. Vereceksin, ektin ektin ektin, ektin, bekler. Gelir çat diye kurşunu durdurur. Ben deliyi severim aslanım ama benden deli olmayacak. Ona kendini öyle sevdireceksin ki sensiz içmez, sensiz yemez olacak. İşte o zaman, işte o, işte o zaman onun sonu olacak. Hem bilemedim. İnsanın tek bir düşmanı varmış, o da kendisiymiş. Gökyüzünün kıymetini gökyüzünü kaybettiğini anlıyorsun. Gökyüzünün kıymetini gökyüzünü kaybettikten sonra anlıyorsun. Tak, seçtim. Ben videonun başında ne dedim? Ben videonun başında ne dedim? Ah, saçımı üçe vurduruyorum, gidiyorum arkadaşlar hemen. Şaka, aman yapmam mümkün değil. <laughs> Sarp çıktık arkadaşlar, evet. Serseri ve son derece ateşlisin. Bana diyor. Ben nereye mi serseri lan? Son ateşliymişim arkadaşlar. <laughs> Son derece ateşlisin. Sevgi dolu bir kalbin olsa da hayal kırıklıklarından sonra kendini sert bir kabuğun içine saklıyor ve korumak amaçlı olmadığını yaşamını davranıyorsun. Bak evet. Neyse. Evet arkadaşlar, sarp çıktık. Ee, saçım başım yine dağıldı tabii ki. Ee, başka videolarda arkadaşlar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Aşağıdan videoda beğenmeyi unutmayın. Kanalıma hala abone değilseniz abone olabilirsiniz. Hoşçakalın. Bay bay.